Tezkiyesiz nefs-i emmaresi bulunmak şartıyla kendi nefsini beğenen ve seven adam başkasını sevmez. Eğer zahiri sevse de samimi sevemez. Belki ondaki menfaatini ve lezzetini sever. Daima kendini beğendirmeye ve sevdirmeye çalışır. Ve kusuru nefsine almaz. Belki avukat gibi kendini müdafaa ve tebriye eyler.
Kasidede ne diyor? Bir nazar etsen,
İmanla küfrü yeksan edersin.
hı,
İmanla küfrü yeksan edersin.
imanla küfrü yeksan edersin. Şimdi bu Risale-i Nur'daki bir özelliğin izahı, izahıyla alakalı bir yer bura. Mesela ne diyor? Ekseriyetle Mekke'de duran Kutbu Azam'dan dahi bir itiraz gelse, elini öpmek, duasını almak ve işine devam etmek. Bu <clears throat> meslek olarak ahir zamanda Süfyan Komitesi'nin karşısındaki hizmete verilmiş bir özellik. Ama tarihte şaz olarak bazı zatlar bazı şeyler yapmış olabilirler ama meslek olarak Kutb-ı Azam Hazretleri alemin ruhudur. Kayyumiyet sırrına sahiptir. Alemin ayakta durması onun kayyumiyeti sırrına mazhariyetinden dolayıdır. O bir şeye itiraz ederse biter o iş. Ama Risale-i Nur'da itiraz dahi etse, onun elini öpmek, izah etmek ve hizmetine devam etmek. Bu şunu gösteriyor, bu yirmi altıncı mektupta üçüncü mesele var. Biz Risale-i Nur'u maddi ihtiyaçlarımızda manevi bize himmet edecek, bize medet edecek bir yer olarak, bir faaliyet olarak gördük geldik. Ama görüyoruz ki böyle bir şey yok. Orada padişahın birisini vazifelendirmesinden bahsediyor. Orayı aç istersen.
Mağlatalı bir sual olan değil mi?
Hı?
Mağlatalı bir sual.
Hı.
<coughs> Orası çok mühim. Oraya dikkat edilmiyor okunduğu zaman. Risale-i Nur'un özelliğinin sırrı orada yatıyor. Risale-i Nur'un özelliğinin sırrı orada yatıyor. <clears throat> O izahatta yatıyor. <clears throat>
Nasıl ki bir padişahın adi bir hizmetkarı ve biçare bir neferi, padişah namına feriklere, paşalara hedayayı şahanesini ve nişanlarını veriyor.
Tekrar oku. Nasıl ki?
Nasıl ki bir padişahın adi bir hizmetkarı ve biçare bir neferi, padişah namına feriklere, paşalara hedeyayı şahanesini ve nişanlarını veriyor, onları minnettar ediyor. Eğer ferikler ve müşirler bu adi nefere neden tenezzül edip elinden ihsan ve nişanları alıyoruz deseler, mağrurane bir divaneliktir. Eğer o nefer dahi vazifesinin haricinde müşire kıyam etmezse, kendini ondan yüksek görse, eblehçesine bir divaneliktir. Hem eğer o memnun olan feriklerden birisi müteşekkirane o neferin kulübeciğine tenezzül, tenezzülen misafir gitse, kuru ekmekten başka bulamayan o nefer mahcup kalmamak için o hali gören ve bilen padişah elbette o neferi mahcup etmemek için matbaa ve şahanesinden sadık hizmetkarının muhterem misafirlerine tablo gönderir.
Bitti mi orada?
Devam ediyor efendim.
Oku bak.
Öyle de Kur'an hakimin sadık bir hizmetkarı ne kadar adi olursa olsun Kur'an namına en büyük insanlara emirlerini çekinmeyerek tebliğ eder.
İşte zamanımız, yani Risale-i Nur'un telifinden sonra mevcut olan ulemanın yanıldığı nokta bura. Yanıldığı nokta bura ve hasarete düştükleri nokta bura. İlme bakmıyor. Kimin elinde ona bakıyor. İlme bakmıyor. Kimin elinde ona bakıyor. E kimin elinde? Padişahın bir hizmetkarı, bir neferi. E ben generalim. Ben şimdi bunun elindeki şeyle muamele edeceğim. O, o generalin, o neferin elindeki hakikatin nereden geldiğine dikkat etmesi lazım.
Onun için ne diyor? Ben iki hayatımı iki elimle tutmuşum. Mübareze meydanına çıkmışım. Tek hayatlı olanlar meydanıma çıkmasın. Sözlere dikkat etmek lazım. Şimdi <clears throat> ne diyor? Allahu Azimüşşan, ey gök yağmuru kes. Ey yer suyu yut. Yani emre bak sen, emir. Ey gök yağmuru kes. Ey yer suyunu yut. Bunu Allah'tan başka bu kelamı kim edebilir? Bu kelama şüpheyle bakılır mı? Buna kadir olan bir Zat-ı Zülcelal sebepler noktasında bir neferini görevlendiriyor. E gönderdiği sözlere bakıyorsun, bu söz, bu söz adam işi değil, insan, alim işi değil yani bir şey. Molla Hamid'in dediği gibi bir gün üstada diyor, Seyda, Seyda bu nasıl sözlerdir sen söylüyorsun demiş. Bu, bu nasıl sözlerdir? Biz ilmi biliriz, kitapları biliriz demiş. Bu nasıl sözlerdir söylüyor. Bir gün medresede eski talebeleri müfessirdi. Muan'daki talebeleri, tefsir seviyesine gelmiş talebeler. İtiraz ediyorlar. <laughs> Diyorlar senin bu söylediğin hiçbir tefsirde yok. Bundan sonra böyle diyor. Bundan sonra böyle. Çizgi çiziyor yani. Kurban olduğum Allah. Her işinde böyle bir garabet var yani. Her işinde bir garabet var. Yani mesela şu balı yapan sineği şöyle doğru dürüst, kelli felli, makamı, mansıbı, yeri belli olan, orada böyle takır tukur bal üreten bir mahluk yapsa da gitsek, hürmet etsek, elini öpsek, ayağını öpsek. Yani layık değil mi yani? Ama bir sineğe vermiş onu. <laughs> Bir tarafında zehir, bir tarafında bal. Her işi böyle yapıyor. Her işi böyle. Buna dikkat etmeyen adam hasarette kalıyor. Hele bu ahir zaman içerisinde çok ince bakmak lazım geliyor. Çok ince. Emin ol ki, emin ol ki bugün Risale-i Nur'u dinlemek tevazuunda bulunmayan adamların bin tanesi, on bin tanesi, on bin sene çalışsa bir yirminci mektup yazamazlar.
Bir yirminci mektubu yazamazlar. İnsan dikkat eder. Bu nasıl sözlerdir böyle? İnsanın kapısı, ilim kapısı, sine kapısı hakikate açık olur. Gördüğü yerde teslim olur. Şimdi Risale-i Nur'un meselesini işte bu izah ediyor. Yani Kutb-ı Azam'dan dahi gelse bu nasıl bir sözdür yani? Bu nasıl bir söz? Kutb-ı Azam, Kutb-ı Medar Hazretleri kün selahiyetine sahiptir. Cenab-ı Hak ona kün selahiyeti vermiştir. O da Bismillahirrahmanirrahim deyip geri adım atmıştır. İşe Allah'a havale etmiş. Kayyumiyet sırrına sahip. Alemin mevcudiyeti onun üstündeki kayyumiyet sırrındandır. Yani Kutb-ı Azam Hazretlerini bilmeyen bir adam bunu dese, şimdi aynı şey burada var. Aynı şey burada var. Tezkiyesiz nefs-i emmaresi bulunmak şartıyla. Öyle bir sultan der ki, git sen şu işi yap. Ama herif neferdir. Hiçbir şey de yoktur. Ama o, o işin adamıdır. Nefsin terbiyesini, merbiyesine bakmaz o işler. Gücü olan birisinin vazifelendirmesiyle olur o. Gücü olan birisinin vazifelendirmesiyle nefis, mefis, terbiye, merbiye bunlar, bunlar, bunlar üzerinde durulmaz. Buradaki sır o. Tezkiyesiz nefs-i emmaresi bulunmak. E, rivayet edilir. Mevlana işte şarap getirttirir bir müridine. O da saklar maklar bilmem ne der. Şimdi o işi kendinden zannediyor o. Ya sultan demiş ki şarap getir. Ha böyle salya salya al götür. <laughs> Ya hem de milleti <laughs> sallıya sallıya götür. Mevlana getir demiş. İşte onun tes- nefsinin tezkiyesine bakılmaz o götürenin. Vazifeyi veren yerin gücüne bakar o iş. Aynen Risale-i Nur'daki mesele burada da aynıdır. Hep birbirinden aynı zaten. Hakimiyet. Evet. Şimdi Üstad Hazretleri kardeşim, hem senin hakkında hem benim hakkımda, bahusus Kur'an hakkında. Hulusi Bey'e söyledi söz. Sözün gücüne bak. Hem senin hakkında, hem benim hakkımda, hem bahusus Kur'an hakkında.
Bu sözü söyleyen de, söyleyen adamın talebesi olan Hulusi'nin nefsine, emmaresine, batımına, çıkışına bakılmaz bu sözü söyleyen. Sen rıza makamına çıkmışsın diyor. <laughs> Ama öyle birine de söylüyor ki haddini biliyor. Kendini tanıyor. Aklı başında. Öyle birine de söylüyor ki. Dediler ki biz de dedik. Bu ne ızdırap, bu ne telaştır efendim. Hakkınızda bu gibi Risale-i Nur'da onlar biliyorum dedi. Onlarla başımdan gözüm üstüne. Ama ben de ben beni biliyorum dedi. Ama ben de ben beni biliyorum. Ya. Buradaki bu tezkiyesiz nefs emmaresi olmak şartıyla demek ki birisi sahibi selahiyet şu işi yap der, nefsin tezkiyesine, tezkiye olmamasına, aşağısına yukarısına bakılmaz. O bitti o iş. O, o iş o adamın işidir. Ne yanlış yapmaz. Evet.
Tezkiyesiz nefs emmaresi bulunmak şartıyla kendi nefsini beğenen ve seven adam başkasını sevmez. Eğer zahiri sevse de samimi sevemez. Belki ondaki menfaatini ve lezzetini sever. Daima kendini beğendirmeye ve sevdirmeye çalışır. Ve kusuru nefsine almaz, belki avukat gibi kendini müdafaa ve tebriye eyler. Mübalağalar ile belki yalanlarla nefsini medih ve tenzih ederek adeta takdis eder ve derecesine göre men ittehaza ilahehu hevahu meali heva ve hevesini ilah edineni ayetinin bir tokadını yer.
Bir gün nerede, ne, neydi bilmiyorum. Var o eserler zaten bende bol bulunuyor da. Hangi eserde okudum? Beyazıt-ı Bistami Hazretlerinin Sultanul Arif'in bir emri var. Bu işlerin kısa yolu Allah dostunun kalbinde adın bulunsun, ismi bulunsun. Öyle okudum. Derse gittik. <laughs> Hulusi Bey Allah rahmet etsin. Bilmiyorum dersi okuyor muydum, önünde mi oturuyordum onu kesin bilemiyorum. Bana döndü dedi. Bu işlerin kısa yolu yok mu Şeyh Efendi dedi. <laughs> Bilmiyorum efendim dedim. Söyle söyle biliyorsan söyle dedi. Dedim diyorlar ki Allah dostlarının birinde, birinin kalbinde ismin bulunsun. Kısa yol olarak bunu söylüyorlar. <laughs> Dersi yuvadan almışsın dedi. Allah rahmet eylesin. Dersi yuvadan almışsın dedi. Evet. Evet. Bunlar işte tezkiye ediyor yani bu istihale yerleri. Bunların tezkiyesi, tezkiye değili, makamı aşağısı, yukarısı. Emir verilen yere bakar o iş. Öbürleri normal işlerdir ama bu ayrı. Risale-i Nur'un vazifeliliği de burada işte. Ve anlamıyorlar bunu. Bunu anlamıyorlar. Allah kapısını kapatıyor yani samimi bakmadığı için kusur yok onlarda. Samimi bakmıyor. Bakmadığı için meseleyi Allah açmıyor ona. Allah meseleyi açmıyor ona. Büyük bir hasaret, büyük bir büyük bir zarar, çok büyük bir zarar. Evet. Evet.
Temeddühü ve sevdirmesi ise aksül amel ile istiskali celbeder, soğuk düşürtür. Hem amel-i uhreviyede ihlası kaybeder, riyayı karıştırır.
Bakıyorsun adam dört dörtlük adama. Sen seni ittiham ediyorsun ya. Yani bugün böyle bilhassa bu siyaset aleminde şöyle. Ya adam dört dörtlük adama. Namaz desen var, oruç desen var, haccı var, bilmem ne. Ömre ağzından bal akıyor, şerbet akıyor, nur akıyor. Kalp tutmuyor ya. Kalp tutmuyor. Kendi kendimi ittiham ediyorum yani. Kendi kendimi. Allah'tan korkuyorum ya. Allah'tan korkuyorum. O sözü geçtikten sonra kalp diyor ki yine <laughs> kalp tutmuyor. Çok sırlı işler bunlar. Çok sırlı işler. Yani düşünüyorsun bir kastın maksadın yok yani. Hasbisin. Hasbisin yani bir, bir kastın maksadın yok. Hani şartlanmış bir insan değilsin. Ama kalp tutmuyor. Hiç lüzumsuz görünen bir adamı kalp tutuyor. Kalp tutuyor onu. Öbürünü tutmuyor.
Bu işler tamamen sır işi. Tamamen sır işi bu işler. Dibini kurcalıyorsun. Şimdi Timur Lenk Yıldırım'ı ne yaptı? Ve Yıldırım kelime-i tevhidi Avrupa'nın ta başına götürecek bir sülalenin, neslin bir yerde temsilcisi. Hakikaten bu işi bir hakkın yaptılar. Yıldırım da bunlardan biri. Ama Timur Lenk yendi. <laughs> Niye biliyor musun? Timur Lenk'i İmam Rabbani tutuyordu. <laughs> Timur Lenk'i seviyor İmam Rabbani Hazretleri. İmam Rabbani Hazretleri Timur Lenk'i seviyordu. Mektubat-ı Şerif'inde var. Yıldırım manevi güç itibariyle geri kaldı. Maddede galebe etti. Ya. Buyurun.
Temeddühü ve sevdirmesi ise aksül amel ile istiskali celbeder, soğuk düşürtür. Hem amel-i uhrevide ihlası kaybeder, riyayı karıştırır. Akıbeti görmeyen ve neticeleri düşünmeyen ve lezzet-i hazıraya müptela olan hisse, lezzet-i hazıraya müptela olan hisse ve hevai nefse mağlup olup yolunu şaşırmış hissin fetvasıyla bir saat lezzet için bir sene hapiste yatar. Bir dakika gurur veya intikam yüzünden on sene ceza görür. Adeta ders aldığı amme cüzünü bir tek şekerlemeye satan hevai bir çocuk gibi. Elmas kıymetinde bulunan hasenatını hissini okşamak için ve hevasını memnun etmek için ve hevesini tatmin etmek için ehemmiyetsiz cam parçaları hükmündeki lezzetlere, enaniyetlere vesiledir, karlı işlerde hasaret eder. Allahümme ihfazna min şerrin nefsi ve şeytan ve min şerril cinni vel insan.
Sual var mı Mustafa?
Rusuhiyet, selamun aleyküm, aleyküm selam. Geçen derslerde nefs-i emmareye han, haneden değil de hariçten biri olarak hanedan, haneden, evin içinden yani, haneden değil de hariçten biri olarak muamele ve terbiye edilmesi lazım geldiğini buyurmuştunuz. Bize ait değil o iş. Bu minval üzere tedip etmekle alakası olabilir mi? Olamaz. O, o bize ait bir iş değil o. O ehassul havasa mahsus bir iştir. O ehassul havasa mahsus bir iştir. Kendisinde iki beden olan bir suri beden, bir de hakiki bedeni olan ehassul havasa mahsustur. Bu Rabbani gibi, Bediüzzaman gibi bu seviye insanlara mahsustur. Bize ait değil o iş. Osmanlı, delilin gölgesi Subhanı, Subhan, Hakk'ın zikrinden evladır. Delilin gölgesi, buradaki delil mürşidi kamil midir? Gölgeden murat nelerdir? Doğrudur. Fakat Üstadın bu vahdetül vücut meselesinde bu zaman insanla bu telkin edilmez diyor ya. Şimdi ben bunu böyle söylesem herkes delil olur. Halbuki gölgesi kurtlanmıştır, pistir, berbattır. Yani Elazığ'da bir muhataralı derler ya, muhataralı sözler. Neticesinde tehlike olan sözler. Bu doğrudur. O delil, delil olmak lazımdır. O delil, delil olmak lazımdır. Aksi halde şimdiki gibi Allah var etsin yani, ben bir şey demiyorum. Yani kimin üç tane etrafında müridi varsa mürşidi ya Kutb-ı Azam'dır ya Gavs-ı Geylani'dir ya nasıl da sayıyorlar onu. Bilmem ne bilmem ne bir sürü şey sayıyorlar yani böyle bir şahı velayet. E şimdi böyle olunca böyle bir şahı velayeti gölge e, kabul edersen perişan olursun yani. Dünyada gider, ahirette gider. Onun için bu sözler bu zamanda biraz saklı tutmak lazım.
Ferit Bolat Kale. Efendim, burada Cenab-ı Hakk'ın bir raculü facire dinine hizmet etme manası var mı? Ha işte tam tam üstüne basmışsın bak. İnna Allahe le yu'eyyidu haza dine bir raculil facir. İşte bu. İşte bu. on sekizinci sözün başını aç bakayım. Bediüzzaman kendisi nasıl görüyor?
Ey fahre meftun, şöhrete müptela.
Korkma, konu yüksek şöyle ya. Nefesin mi yok?
Ey fahre meftun, şöhrete müptela, methe düşkün, hotbinlikte bir hemta, sersem nefsim. Eğer binler meyve veren incirin menşei olan küçücük bir çekirdeği ve yüz salkım ona takılan üzümün siyah kurucuk çubuğu, bütün o meyveleri, o salkımları kendi hünerleri olduğu ve onlardan istifade edenler o çubuğa, o çekirdeğe medih ve hürmet etmek lazım olduğu hak bir dava ise, senin dahi sana yüklenen nimetler için fahre, gurura belki bir hakkın var. Halbuki sen daim zemme müstahaksın. Zira o çekirdek ve o çubuk gibi değilsin. Senin bir cüz'i ihtiyarın bulunmakla o nimetlerin kıymetlerini fahrinle tenkis ediyorsun. Gururunla tahrip ediyorsun. Küfra, küfranınla iptal ediyorsun. Temellükle gasp ediyorsun. Senin vazifen fahr değil, şükürdür. Sana layık olan şöhret değil, tevazudur. Hacalettir. Senin hakkın medih değil, istiğfardır, nedamettir. Senin kemalin hotbinlik değil, hüdabinliktedir.
Evet. Aynen dediğin gibi Ferit kardeşim. Seyyide, selamünaleyküm efendim, aleyküm selam. Allah dostunun kalbinde adımızın olduğunu nasıl anlarız? Anlamazsın. Onu anlamazsın. Öyle hizmet edersin, öyle gayret edersin. İhlasla, samimiyetle. Sen kendi işine bakarsın. O mürşit olan ya da o mübarek zat da kendi işine bakar. Der ki bu adam iyi maşallah. Allah razı olsun. Onun kalbinde yer alır. Yoksa kalbinde yer etmeye çalışmak mü- mürailik olur. İkiyüzlülük olur. İhlassız olur. İyice uzaklaşırım.
Yani hizmet ehli olursan, senin haberin olmadan birisi seni kalbine kor. Demek istediğim.